Selamlar. Bugün Boğaziçi Üniversitesi her şeye rağmen tercih edilir mi? Bunu konuşacağız. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Mehmet Baran Kılıç. 2017'de Boğaziçi Üniversitesi Sosyoloji bölümünü kazandım. 2022'de mezun oldum. 2 yıldır da gazetecilik yapıyorum. Daha çok üniversitelerle ilgili haberler yapıyorum. Boğaziçi ile ilgili de çok sayıda haberim var. Yani bu videoyu hem bir Boğaziçi Üniversitesi mezunu olarak hem de Boğaziçi Üniversitesi'ni gazeteci olarak takip eden birisi olarak çekiyorum. Gelelim konumuza. Siz Boğaziçi Üniversitesi'ni tercih etmek istiyorsunuz. Bu konuda kararlısınız. Ancak Boğaziçi Üniversitesi'nde sorunlar var. O yüzden ben başka bir üniversiteyi tercih edeyim. Bu düşünce doğru olur mu? Kısa cevap olmaz. Ama ben uzun cevabı da vereyim. Boğaziçi Üniversitesi'nde sorunlar var. Bu bir gerçek. Yani burası dikensiz bir gül bahçesi değil. Buraya geldiğinizde de bu sorunlarla karşılaşacaksınız. Yandaş akademisyen alımları var. Eski akademisyenlere sırf okul yönetimine karşı çıktı diye yapılan mobbingler var. Öğrencilere baskı var. Yurtlarla ilgili sorunlar var. Bölümlere bütçe ayrılmazken makam araçlarına, yönetim kadrosunun lojmanlarına bütçe ayrılması var. Yani bir sürü sorun var. Ancak bu sorunların 3 fazlası 2 azı ya da farklı varyasyonları ya da benzerleri başka üniversitelerde de var. Yani diğer üniversitelerde de yandaş akademisyen alımları var. Siyasi bağlantıları sayesinde yükselmiş kalitesiz insanlar var. Öğrencilere baskı var. Yurtlarla, yemekhaneyle ilgili sorunlar var. Yani diğer üniversiteler de sorunlu. Boğaziçi'nin farkı şu. Boğaziçi'nde bir sorun yaşandığı zaman ya da yönetim saçma sapan bir şey yaptığı zaman Boğaziçi'ndeki insanlar, yani akademisyenler, personel, öğrenciler toplu bir şekilde ses çıkartıyor. Toplu ve düzenli bir şekilde. Böylelikle sorunlar gündemde kalıyor. Diğer üniversitelerde böyle bir yapı yok. Elbette bu üniversitelerde yanlışları dile getirdiği için yaptırımla karşılaşmış değerli insanlar var. Sorunları sonuna kadar duyuran, sorunlara, yanlış işlere karşı çıkan çok değerli insanlar var. Ancak sayıca az oldukları için, toplu bir şekilde ses çıkarılmadığı için Boğaziçi kadar gündem olmuyor. Yani özetle aynı sorunlar, benzer sorunlar diğer üniversitelerde de var. Şunu derseniz benim diyeceğim hiçbir şey olmaz. Ya bana İstanbul yaramaz, ben Ankara'yı istiyorum. O yüzden ODTÜ'yü tercih edeyim. Hiçbir şey diyemem buna. Hani diyecek hiçbir şeyim yok. Ya da şu bölüm, şu alan Boğaziçi'nde daha geride ama atıyorum İTÜ'de daha ileride. O yüzden İTÜ'yü tercih edeyim. Diyecek hiçbir şeyim yok. Ancak ben Boğaziçi Üniversitesi'ni tercih etmek istiyorum. Bunu kafaya koydum. Ancak Boğaziçi Üniversitesi'nde bazı sorunlar var. Ben başka bir üniversiteyi tercih edeyim çünkü orada sorun yok gibi bir düşünceniz varsa işte burada diyeceklerim var ve o diyeceklerimi de bu videoda dedim zaten. Yanlış yapmış olursunuz çünkü aynı sorunlarda orada da karşılaşacaksınız. Boğaziçi Üniversitesi'ne geldiğiniz zaman yine Türkiye'nin en iyi öğrencileriyle eğitim göreceksiniz. Kaliteli insanlarla beraber bir 4-5 yıl yaşayacaksınız. Sosyal etkinlikler baskılara rağmen sürüyor. Oradan çok değerli şeyler öğreneceksiniz. Mobbing var evet ama o eski kaliteli akademisyenler hala görevlerine devam ediyor büyük bir dirençle. Onlardan çok şey öğreneceksiniz. Özel sektöre girmek istediğiniz zaman Boğaziçi Üniversitesi'nin hala bir adı var.
Yurt dışında bütün saçmalıklarına rağmen hala bir adı var Boğaziçi Üniversitesi'nin. O yüzden Boğaziçi Üniversitesi'ne geldiğiniz zaman evet bazı sorunlarla karşılaşacaksınız. Belki bazı pişmanlıklarınız da olacak. Ancak aynı sorunlarla diğer yerlerde de karşılaşacaksınız. Mesela İTÜ'yü ele alalım. İTÜ'de bir vakıf var. AKP'lilerin ve İTÜ yönetim kadrosunun beraber kurduğu bir vakıf. Bu vakfa yakın olmayan insanlar yüksek lisans seviyesinde kendine yer bulamıyor. Çevre bilimleri, çevre mühendisliğinde rektörün öğrencisi değilseniz veya o rektöre yakın kadronun bir öğrencisi değilseniz yine kendinize o alanda bir gelecek bulamıyorsunuz. Akademisyen alımlarına baktığımız zaman kadro ilanlarını açın, sürekli bir adrese teslim kadro ilanı, sürekli birilerinin belirtildiği ilanlar var. ODTÜ'de dediğim gibi öğrencilere baskı var. Galatasaray'da yurt yok zaten, yurt sıfır, alan küçük. Hani her yerde bir sürü sorun var aslında. Burada yapacağınız şey her yerin sorununa, her yerin şartına bakacaksınız ve hangisi sizin için daha iyi. Mesela siz İstanbul'da yaşıyorsanız ve yurtla alakanız yoksa Galatasaray'da yurt olmaması sizi ilgilendirmez mesela. En basitinden söylüyorum. Ya da başka bir yerdeki sorun sizin için önemsiz bir şey olabilir. Ya da başka bir yerdeki önemsiz olarak addedilen şey sizin sorununuz olabilir. Burada yapmanız gereken bunların hepsini değerlendirip son kararı kendiniz vermeniz. Bir de şunu tavsiye ediyorum. Beklentilerinizi düşürerek gelin üniversiteye. Yani ben üniversiteye başlayacağım ve hiçbir sorunum olmayacak, dert tasam olmayacak. Yani bu şekilde gelirseniz çok büyük bir hayal kırıklığına uğrarsınız. Yani sorunlarla karşılaşacağınızı bilin. Üniversite hayatının dört dörtlük olmadığını bilin. Türkiye'nin getirdiği sıkıntılar var. Yani üniversite yönetimlerinden bağımsız Türkiye'deki koşulların getirdiği sıkıntılar var. Ekonomik koşullar vesaire. Hani 10 sene önce, 15 sene önce her şey ucuzdu. Mis gibi öğrencilik vardı ama şu an her şey pahalı en basitinden. Siyasi baskılar var falan. Yani bu nedenlerden dolayı bir sürü sorunla karşılaşacaksınız zaten. Hani beklentiniz çok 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 yukarıda olmasın. Biraz beklentinizi düşürün. Gerçekçi davranın. Beklentinizi düşürmeden geldiğiniz zamansa, yani yüksek beklentiyle gelip böyle sorunlarla karşılaştığınız zamansa motivasyonunuz çok fena düşer. Bu da eğitiminizi, derslerinizi, sosyal hayatınızı, her şeyi etkiler. O yüzden gerçekçi yaklaşın. Her yerde sorunlar var. Türkiye'deki koşulların getirdiği sorunlar var. Bu şekilde tercih yaparsanız, yani bu mantaliteyle ilerlerseniz daha sağlıklı olur. Naçizane önerim. Tabii ki de son kararı kendiniz verin. Herkesi dinleyin, beni de dinleyin ama kararı kendiniz verin. Kendi süzgecinizden geçirerek yolunuza devam edin. Boğaziçi ile ilgili başka videolarda çekeceğim. Yurtlarla ilgili sorunlar, diğer problemler, işte üniversite okunur mu Türkiye'de, bunlarla ilgili videolar çekeceğim. Şu konuda da video çek gibi bir öneriniz varsa ya da başka sorularınız varsa aşağıda belirtebilirsiniz. Onları cevaplamaktan ve o konularla ilgili video çekmekten memnuniyet duyarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.